Arkadaşlar.
Bugün ne yapacağız?
Biz, biz balonları boyayacağız.
Evet arkadaşlar, ben böyle Serra'ya çok güzel bir boyama kağıdı getirdim. Bunun içinde bir sürü balonlar var. Biz balonları neyle boyayacağız?
Evet. Mum, mum boyasıyla.
Evet, mum boyayla boyayacağız bakın. Arkadaşlar biz Serra'ya mum boya aldık ama Serra mum boya kullanmayı bilmediği için mum boyaları hemen kırdı. Ama olsun, kırık da olsa onlarla da boyayabiliriz değil mi Serra?
Evet.
Hadi bakalım aç bakayım.
Tamam açayım.
Ama yırtmadan aç. Ben açayım mı, ister misin?
Evet.
Arkadaşlar bakın Serra'nın boyalarını, ama Serra kırmış. Siyah kırmış, yeşili kırmış, pembeyi kırmış, maviyi. Yine koyu yeşili kırmış. Burada yine maviyi kırdı.
Moyu moyu da koymuşum. Mor da bak.
Ama kırıklarla da yazabilirsin Serracığım, bir şey olmaz ki.
Tamam.
Hadi şimdi e, hangi rengi boyamak istiyorsun?
Yeşil.
Onu açmadık. Bunu küçük de yaz. Hı, küçük de yazabilirsin. Şimdi ilk balonumuzu yeşille boyayacağız. Boya bakalım Serracığım. İlk balonumuzun rengi yeşil arkadaşlar. Green değil mi Serra?
Evet güzeliz. Ama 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 sence var bir olmaz.
Çok taşırdın ama. Güzel boyaman gerekiyor.
Ay düşürdüm.
Şimdi öbür balonu hangi renkte boyayacaksın?
Ee, tamam.
Pink.
Pink.
Hadi bakalım şimdi onu da boya. Rengarenk balonlarımız olacak.
Evden gelecek balonlarımız olacak. Sonra pek diyeceğim. Sonra onu gayın diyeceğim. Sonra hadi bakalım abi yapıyorum. Bu siyah yapıyorum.
Şimdi sıra siyahta.
Ama siyah ama ama maaşı olmaz ki, maaşı olmaz.
Ne?
Maaşı olmaz ki.
Siyah balonumuz da var. Ama Serra biraz garip boyuyor. Olsun.
Oo, boyamayacaksın.
Çünkü Serra daha bebek değil mi? <laughs> Bakın.
Bitti.
Şimdi başka.
Hmm. Mor.
Sıra mora geldi.
Ama mor çok tatlı olacak.
Serra ben ilk başta mora galiba mavi demişim. Bu mormuş.
Üç mor.
İnanmıyorum. Başka ne renkte boyayacağız?
Hmm. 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 Mavi, va, mavi, mavi.
Hmm. <laughs> Hadi mavi al bakalım. Serra koyu mavi aldı. Yani laciverti aldı. Şimdi balonumuz düştü.
Aa düştü.
Koş Serra koş.
Bu da düşürüyor.
Dikkat et Serra, balonlarımız kaybolmasın.
E, tabii ki kaybolmasın.
Hadi şimdi onu da boya. Rengarenk balonlarımız oldu.
Bak o da var, o da var.
Bu da mavi, bu da açık mavi. Hadi diğerini de öyle boya. Ay bayıldım. Çok güzel oldu Serra. Aferin sana.
Şimdi arkadaşlarımıza bay bay yapalım mı?
Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.